Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere Muğla'nın Milas ilçesinden sesleniyoruz. Rent a car sektörünün sizler için nabzını tutacağız. Bu sektörde lider ve öncü isim Atçı Rent a Car'ın konuğuyuz efendim. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Kadir Çelik bulunmakta. Kendisi şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Öncelikle Kadir Çelik'i tanımak istiyoruz. Kendinizden kısaca bahseder misiniz lütfen?
Kadir Çelik, 1955 doğumlu, Eskişehir nüfusuna kayıtlı.
Evet.
<clears throat> Tahsil hayatım Eskişehir'de geçti. Ondan sonraki iş hayatına atıldım.
Hı hı.
İş hayatımın büyük bir bölümü Antalya'da geçti. Çoğu zaman sorulduğu zaman da Antalyalıyım derim. Çünkü Antalya ikinci memleketim.
Benimsediniz.
Evet. Eşim buralı olduğu için mecburen buraya taşındım. Eşimin memleketine geldim. Bir de benim kalp sorunum var, rahatsızlığım var.
Geçmiş olsun.
Buranın havası benim rahatsızlığıma daha iyi geldi. Havadaki nem oranının azlığı. Antalya çok yüksek nem var orada. Yaşanması zor bir yer.
Evet.
Burada sağlığım daha iyi oldu. Öyle olunca bahane ettik tabii. <laughs> Eşimin buralı olmasıyla beraber buraya taşındım. Emekliyim. Emekli olduktan sonra vakit geçiremedim. İş yapamadık. Biraz evde durunca da evde münakaşalar başlıyor. En sonunda bir rent a car işi yapmaya karar verdik. Rentekarcılığı daha önce de yaptım Antalya'da.
Hı hı.
Tatil köylerinde çalıştırdım rent a car işini. Bildiğim bir meslek dalı, bildiğim bir konuydu. Burada bunu yapmaya karar verdik. Ve bir yıldır da bunu yapıyorum burada.
Bir yıldır hizmet veriyorsunuz.
Bir yıldır hizmet veriyorum. Yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Yeniyim fakat sağlam adımlarla gitmek istiyorum. Birden uçmak istemiyorum. Başta da dediğiniz gibi bizim sektörün, nasıl söyleyeyim, zor yönleri çoktur.
Evet.
Yani risk, her şeyimiz risk. 50 liraya araba kiralarsınız. 100 lira verir 2 günlük araba kiralar. 40 milyarlık arabayı gözünüz kapalı verirsiniz. Ne olacağı belli değildir. Sektörde nasıl söyleyeyim, belli başlı iş yapan, dükkanı olan, maliyeye kayıtı olan kişiler sayılı.
Hı hı.
Her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de var. Çantacı deriz. Dükkanı yoktur, maliyeye kayıtı yoktur, üzerinde hiçbir arabası yoktur, hiçbir riski yoktur. Sağdan soldan bir tane iki tane araba bulmuştur. Onu gelir burada çantacılık yapar, kiraya verir.
Hı hı.
Bizden daha iyi para kazanırlar.
Dışarıdan gelen firmalar mesela bizi çok zorluyor. Havaalanındaki büyük firmalar, İstanbul kökenli firmalar. Bizde 10-15 araba varsa onlarda yüzlerce araç var. 800 araç var, 1000 araç var. Onlarla rekabet etmemiz çok zor oluyor. Ha biz burada sadece ekmeğimizi, günlük paramızı kazanıp evimize akşam vakti sağlıklı, sıhhatli gitmek. Araçların kazasız belasız gelip temiz gelip temiz gitmesi. Başka bir şeyimiz de yok. Söyleyeceğim bu kadar.
Kaç araçla hizmet veriyorsunuz?
Şu anda 10 tane aracım var. Marka söylemekte reklama girer mi bilmiyorum ama Linea grubu var, Hyundai grubu var, Ford grubu var.
Yok, hayır, söyleyebilirsiniz.
Araçlarımın iki tanesi benzinli, diğerlerinin hepsi dizeldir. Ve hepsi de 2013 modeldir.
Hı hı. Sigortalı zaten.
Sigortalı, kaskolu, rent a car kaskosu var. Onlar olmadan zaten olmuyor. Kendimizi rent a car kaskosuyla veyahut da sigortayla biraz güvence altına almaya çalışıyoruz. Yani tam değil. Kesinlikle tam değil. Tam güvencede değiliz de.
Sözleşme de yapıyorsunuz zaten müşterilerinize.
Sözleşme yapıyoruz da öyle. <laughs> Yani sözleşme de pek bağlayıcı değildir aslında. Bunları pek fazla açık söylemek istemem burada ama sözleşme de pek bağlayıcı değildir. Bizim tek güvencemiz sigortamız. Kaskolu sigorta yapıyoruz.
Hı hı.
Başka da bir şeyimiz yok.
Sektör oldukça sıkıntılı yani.
Sektör çok sıkıntılı ve insan ilişkileriniz çok iyi olmak zorunda. Altıncı hissiniz çok kuvvetli olmak zorunda. Kapıdan içeriye giren bir müşteriyi anında hissedebilmelisiniz. Nedir, ne değildir, bana zarar verir mi, vermez mi, ne amaçla geldi?
Evet.
Belli beylik cümlelerle konuşurken anlamaya çalışıyorsunuz. Ben de bu konuda biraz iyiyimdir galiba. Çünkü <laughs> tüm arkadaşlar aynı şeyi söylüyor. Sizin diyor altıncı hissiniz çok kuvvetli.
Yine de büyük bir sorumluluk üstleniyorsunuz.
Tabii ki büyük bir sorumluluk. Çok büyük bir sorumluluk var da ama hissetmek de gerçekten çok önemli. İnsanları algılamak çok önemli. Gelirken hissediyorum. Bana zarar verir mi, vermez mi, gelir mi, gelmez mi hissediyorum o zaman ve tabii ki vermemeye çalışıyoruz.
Evet. Bu sektörde daha çok yenisiniz. Hedefleriniz, projeleriniz neler?
Şimdi gerçekten çok yeniyiz fakat sağlam adımlar basarak gitmek istiyorum. Araç sayımızı yükseltmek zor bir şey değil aslında. Bugün bu sene 10 tane araçla hizmet verdim. Seneye 20 tane de olabilir, 50 de olabilir. Fakat önümü görerek gitmek istiyorum. Şu anda şahıs üzerinde gidiyoruz. Fakat 2014 veya 2015'te şirket olmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Şirketleştiğim zaman araç sayımı daha da fazla çıkartmaya çalışıyorum. Tabii ki yanıma o zaman çalışan kişileri aldığım zaman ufkum biraz daha açılacak. Yurt dışına var. Şu anda yurt dışına bağlantılarım da var da şimdiki gibi olmayacak. Daha geniş olacak.
Belki havaalanında hizmet vermeye çalışırım o zamanlar. Yani bu işte şirket olduktan sonra. Henüz şirketleşmedik.
İnşallah.
Ama dediğim gibi sağlam gitmek istiyorum. Önümü görerek gitmek istiyorum. Apılamadan koşmak istemiyorum.
Biz de size bu yolda başarılar diliyoruz Kadir Bey.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Muğla'nın Milas ilçesinde bulunan Atçı Rent A Car'dan seslendik efendim. Kadir Bey ile güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Aktaracaklarımız sizlere şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin Söz Merkez Stüdyo'nda. Hoşçakalın.